Böyle de şans olmaz yani. Arkadaşlar, yeni bir hesap açtım. İki hafta, bir hafta önce. Arkadaşlar, karakterler arda arda geliyor ya. Spike çıktı, Amber çıktı, Bibi çıktı, Carl çıktı. Arkadaşlar, ne bileyim, Brock çıktı, 1245 Colt. Buradaki 100 puanı kime verelim, buna vereceğim bir. Güçlensin, seyirci olsun. Sonra arkadaşlar mega kutu açacağız. Mega kutuyu nasıl açacağız? Hiçbir sorun yok. Ay ya, kaybedeceğiz. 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 Benim adım Taklitçi. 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 Gel. Gel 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 gel. Hayır, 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 hayır.
I'm sugar and spice.
Ay, az daha tutuyor. Ay, takım. Of of, yapıştır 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 yapıştır. Tabii de çok yapıştırıyor. Öleceksin, gel buraya, öleceksin öleceksin öleceksin. Öleceksin dedim, kendim öldüm ya. Gidemezsin.
I'm sugar and spice.
Öyle ölmek istiyor yani. El Primo'yla ölmek istiyor. Hayır, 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 hayır. Şansımız varken kaçacaktık, şansımız var. Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Hayır, kaybedeceğiz. Böyle mi? Böyle mi? Hayır. Arda arda sıkamaz. Bir saniye falan arayla çıkması lazım arkadaşlar. Biraz bip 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 diye sıkıyor arkadaşlar genelde. Öyle sıkamaz.
Bana inat, bana inat, bana inat, bana inat. Ya! Ama arkadaşlar beni suçlamayın. Bak, bak şu El Primo salak salak gidip şöyle ateş ediyor. Ateş ediyor, sonra bir de diyor ki çok güzel oynuyorum. Çok güzel oynuyorum. Evet, çok güzel oynuyorsun. Neyse, şu güç puanını. Şu kutu ne zaman açacağız ki? Açamayacağız ki. Ya göreve de yarın geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Aynen ne yapacağız? Bakalım karakteri güzel miymiş? Normal. Tamamdır. Arkadaşlar bu video biraz kısa oldu. Kusura bakmayın. Ben de yeni gördüm burada. 20 jeton eksikmiş. 20 jeton eksikmiş. O 20 jetonu tamamlamaya uğraştık arkadaşlar. Maçta da biraz da delirdik. Bugünlük video bu kadardı. Arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, hesap biraz galiba şu an arkadaşlar biliyor musun nasıl oldu? Dur geleyim. Olayı size baştan sona kadar anlatacağım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şimdi ben geldim, tamam mı? Bunları tamamladım. Ben kutu yazdım, 6 çıktı. 6 yazdı, Amber çıktı, tamam mı? Tamam, Amber çıktı. Tamam, sevindim. Ama büyük kutuyu açtım. 2 yazdı, Spike çıktı. Bu imkansız bir şey. Yani büyük kutudan 2 yazdı, şey efsanevi verdi. Efsanevi çıkar ama 2 yazıp efsanevi vermez. Yani bak arkadaşlar, birkaç tane video izledim. Video izledim, Spike çıkıyor. Adını Spike koyunca Spike çıkıyor. %100 çıkıyor. Tamam mı? Geç geç de olsa erken de çıksa en azından Spike çıkıyor yani. 10.000 kupaya ulaşmadan çıkıyor, ondan eminiz. Fakat ama Mega kutudan 6 yazıp nasıl Amber çıktı onu anlamadım arkadaşlar. Bir yerde iki tane efsanevi. Yani arkadaşlar bakın, en yüksek arkadaşıma gelelim. Bakın. Bakın bunda bir efsanevi var. Ama bende iki tane efsanevi var. Bak bunu ben aradım. Ahtos'u aradım, tamam mı? Geldim baktım, dedim ki bana 5 tane efsanevi çıkmıştı eski hesabımda ama para yatırarak çıkıyor. Para yatırmadan çıkmıyor zaten. Efsanevi çıkma oranı ama bakalım kaçmış. En son gördüğümde 0 0 1. Bakın arkadaşlar, 99 gördün mü? Efsanevi çıkma oranı 0 0 0. Hayır, efsanevi çıkar ama şey 20.000 falan kupa olmam lazım arkadaşlar. Sonra 2573.
Ve arkadaşlar bir de şansım var ki Ender'den bir tane. Tamam mı? Dur, M kutunun içine görmeye çalışacağım. Of, bunlar Leon çıkıyor. Bunlar Leon çıkıyor. Bunlar Leon çıkıyor arkadaşlar. Satın alamam ama. Satın alamam. Ember oradan şöyle çıkıyordu. Leon çıkıyordu, efsaneviydi. Bakın şu. Dur, nerede? Heh. Şu çıkıyordu. Şu. Bu Brawl Pass ile açılabilir veya kutulardan çıkabilir. Keşke arada Colonel Ruffs çıksaydı da Colonel Ruffs çıkamazdı. 30. kademeye kadar ulaşmam lazımdı. Ulaşmam lazım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay. Bay bay.